Demek kral burada ha?
Biraz sessiz ol istersen.
Adam burnumuzun dibine kadar geliyor. Sonra bizimle dalga geçmek istiyormuş gibi şişenin içine mesajlar koyuyor. Sonra koskoca denizde o ufacık şişe gelip bizim ayağımızı buluyor. Ama biz şu küçücük kasabada koskoca kralı bulamıyoruz, öyle mi? <laughs>
Bildiğim tek şey şu. Bu defa kralın da paçası çok fena tutuştu. İkinci kez kıçına bir tekme daha yerse bütün gücünü kaybedeceğini, efsanesinin yok olup gideceğini biliyor.
Benim de bildiğim tek şey var Kürşat'cığım. Eminim kral bizim bu halimize bakıp çok eğleniyordur. Hatta gülmekten karnına ağrılar giriyordur. Belki bu yüzden durmadan bizi izliyordur. Her defasında senin nasıl çarşafa dolandığını görüp keyif almak için.
Yusuf.
Evet abi.
Sen önden git bize bir araba bul. Gülsüm yine eceline susadı.
Tamam abi.
Arkadaşlar çılgın dans müzikleri duyuyorum.
Cem.
Boş musunuz?
Evet abi.
Abi buraya geliyorsunuz.
Ne yani?
Abi saklanın.
Şimdi sizin çılgın dans müziği dediğiniz bu muydu?
Polis abi, polis.
Ne oluyor Yusuf?
Başımıza bela bir polis var ya abi. Memoli. Onun ekibi galiba.
Peki ya Memoli?
Biz niye geldik?
Sanırım yok.
Arkadaşlar, yani ben dans ederken pisttekilere sormamız açısından diyorum. Yani size ne desem yanlış anlıyorsunuz, Allah Allah.
Ya.
Hangi bara dalıyoruz o zaman?
Komiserim, önce şu tarafa gidelim.
Tamam, harika fikir, oraya gidelim.
Ya çocuklar bu taraf daha yakın. Bence buradan gidelim ha.
Pekala.
Tamam, Oraya gidelim. E hadi. Ne oluyor abi?
Kes sesini. Hiçbir şey görmedin sen. Gittiler mi?
Başakçığım, sen bardakileri sorgularken Derya ile biz de pisttekileri sorgularız değil mi?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Yani hadi.
Ay hadi yürü. Uf.
Bunların gelişi bütün hesapları bozuyor işte.
Kokusunu mu alıyorlar anlamıyorum ki abi.
Onların bir kabahati yok ki Yusuf. Onların bir kabahati yok ki. O kadar kirlendik ve çürüdük ki etrafa yaydığımız kokunun farkında bile değiliz.
Fırsat bu fırsat. Üçünü birden vurayım mı abi?
Salak. İndirelim de bütün polis teşkilatı yanımıza gelsin değil mi? Bırak sevkiyatı, bundan sonra pazarda limon bile satamayız. Salak.
Peki ne yapacağız abi?
Canlarını yakacağız.
Nasıl yani?
Git şu köylü kızını bana hemen getir Yusuf. Hemen yarın. Git getir. Git getir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.